Arkadaşlar bunlar olup biterken başımıza gelene bak. Tesla'yı kiralayan eleman Tesla'nın şarjını bitirdi. Yani bayağı araba yolda kaldı. Ve şu an rezervasyonu bitti. Rezervasyonunu uzatmıyor. Aynı zamanda mesajlarıma cevap da vermiyor. Bu yol kapalı, ben... Okay. Geçersen artık lütfen, ben de geçeceğim yani. Bir saattir bekletiyorsun. Mesajlarıma da cevap vermiyor. Yol da kapalı. Ve şu an arabanın görünen son konumuna gidiyoruz arkadaşlar. Canlı canlı. Aa, yol kapalı. Ben oraya nasıl gideceğim? Şuradan gidiliyor mu? Abi çok kötü bir yer ya. Böyle bir şey olabilir mi? Benim oraya gitmem lazım. Ben oraya nasıl gideceğim? Yani gireceğim. Kapalı yoldan gireceğim, yapacak. Şimdi Tesla'nın izi üzerindeyiz. Eleman cevap yazmadı. Sistemde Tesla'yı yenilemiyor arkadaşlar. Yeni konum göstermiyor. Şöyle size göstereyim. Şöyle hala şeydeyiz. 3 saat önce görünen konuma gidiyorum yani şu an. Şurada gösteriyor. Ben neredeyim abi ya? Ben Quebec, Mountain View. Şuralarda bir yerdeyim. <laughs> Şu an yerimi bilmiyorum. Evet. Şimdi ben şuradan şöyle girdim. Ben şurada bir yerdeyim. 17'deyim galiba. Buradan şuraya dönmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şimdi konuma geldik arkadaşlar. En fazla bu kadar yanaşabildim. Burada bir yol çalışması var. O yüzden yol kapalı. Ve Tesla'yla ilgili bir şey göremiyorum ben. Şuranın içine gireceğim. Bakalım bir etrafta yürüyeceğim. Eleman çektirmiş olabilir ama çektirdiyse bile şimdiye şarja takmış olması lazımdı. Şu mu diyor? O da değil. Bu bizim Tesla'mız değil. Dur bakalım şu karşı tarafa geçip araştıralım iyice. Tam burada yol çalışması var. Yol çalışmasını yapan kadınla konuştum. Ve aracı sordum. Gördünüz mü acaba diye. Kadın araç daha önce buradaydı dedi. Sabah 6-7 gibi gördüm dedi. Ama çektiler dedi. Ve şöyle göstermek istiyorum size. Şu an aracın eski göründüğü yere doğru gidiyorum. Ve şu an tam, tam buradayım. Ve araç yok. Çok ilginç ve eleman da şu an cevap vermiyor. Büyük ihtimal Trust and Safety'ye girmek zorunda kalacağım. Bakalım burası neymiş? Çok ilginç. Çok ilginç. Central Campus diyor. Burası kampüsmüş. Buranın yeraltı parkı olduğunu da zannetmiyorum. Herhangi bir şekilde. Neyin kampüsü acaba burası? Şu yola girebilsek süper olurdu ya. Burada başka giriş çıkış yok. Bütün arka tarafı dolanmak zorunda kalacağız. Evet.
Burada bayağı bir food business, epicenter falan var. Yok. Ah, şimdi Turo'yu arayacağız çünkü arabadan hala sinyal yok. Yani bu iyi işaret değil. Gerizekalılar. Ne yaptı? Yani arabanın çalındığını düşünmek bile istemiyorum. Umarım öyle bir salaklık yapmamıştır. Ama bakalım yani ne oldu? Şu an aracı buldum. Tesla Supercharger'da. Araç charge oluyor. Müşteri içinde şöyle bir şekilde yatıyor. Yani baygın bir şekilde. Baygın demeyeyim de artık içime geçmiş, uykusu mu gelmiş, ne olmuş bilmiyorum. Yatıyor gibi duruyor. Yani şu an arabaya hala bağlanamıyorum ve ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten saçma bir durumdayım. Birazdan şimdi Turo müşteri hizmetleriyle görüşüyorum bir yandan. Eğer bana git şeyle görüş derlerse müşteriyle gidip şey yapacağım. Müşterinin yanına gideceğim. Hey Devine. Hey, are you okay, man?
Yeah.
Are you sure?
Mm-hmm.
What's going on? We are trying to reach you for a while.
Really?
Yeah.
Yeah, I'm just tired. <laughs>
Yeah. The car is not charging, man. Because the small battery is dead. It's not gonna work in here.
Really?
Yeah, it's not gonna work. You need to find slow, slow charger.
Huh. Okay.
Yeah.
All right. <clears throat>
Yeah, are you able to pop the frunk or
The what?
the frunk?
Oh,
There's no power, there's nothing, right? Right now?
yeah.
Yeah, right now there's nothing. Let me.
You just get here or you just get here or what?
Who? Yeah.
Yeah. <laughs>
Yeah. Because they were about to report it stolen, man. I said like, stop, like, don't do it. And I just got here.
Really?
Yeah.
Oh my god. All right.
Yeah, I just stopped them because it's been like 3-4 hours, the end of the trip, you know? And they try to reach you and I try to reach you.
Okay.
Yeah, I don't know what. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aracın içi çöplük, eleman bildiğiniz arabanın içinde uyumuş, yatmış, yani neler yapmış hiçbir fikrim yok. Zaten son dakika kiralamıştı. Yaşı da küçük. Yani arabayı tek parça aldığım için mutluyum. Daha sonra arabayı temizlerken içinden needle yani iğne falan buldum. Büyük ihtimal diyabet yazıyordu üstünde ama içinde hani ne olarak kullandı, ne yaptı hiçbir fikrim yok.
You just get here or?
Gözlerden anlayacağınız gibi gözler falan bitmiş bir durumda.
Araba şarj olmuyor çünkü Tesla'larda iki tane akü var. İki tane batarya var daha doğrusu. Bir tanesi bildiğimiz küçük batarya, küçük akü. Normal her arabada olan aküden. Diğeri de büyük olan. Büyük olanı şarj etmek için küçük olanın iyi durumda olması lazım. Çünkü o bütün sistemleri yönetiyor. Ancak eleman diğerini bitirdiği için buraya gelip şarja takmasına rağmen küçük olan akü şarja başlamıyor. Büyük olan akü pardon şarja başlamıyor. Bunun sebebi de küçük olan akünün bitik olması tamamen. Bundan dolayı arabanın ön tarafındaki kapağı açıyorum. Arabayı oradan başka bir arabadan jump yapmamız lazım. Yani jumper cable takviye yapmamız lazım. O takviye yaptıktan sonra ön taraftaki frunk dediğimiz, yani front trunk dediğimiz yer açılıyor. Ve oradaki küçük aküye ulaşabiliyorsunuz. O küçük aküyü de bağladıktan sonra arabayı şarj etmeye başlayabiliyorsunuz. Çünkü arabanın sistemleri başlıyor. Bu eleman sabahın köründen beri orada şarjı takılı duruyor ama hiçbir şekilde araba tabii ki de şarj olmamış. Gördüğünüz gibi şarj kablosu takılı. Yani boşuna sabaha kadar bekler ve zaten kafası çok kötü bir durumda, gidik yani. Arkadaşlar, videodan da gördüğünüz gibi telefondan çekmeye çalıştım. Adamın kafası güzel. Arabanın içinde sızmış bir şekilde yatıyordu. Adama şey söyledim. Kart vermesini söyledim ve arabayı terk etmesini söyledim. Şimdi arkadaşımın evine geldim jumper cable almaya. Tesla'yı jump yapacağız ve oradan bir şekilde kurtaracağız. Böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Son dakika, hani hiç aklımda yoktu. Yani böyle şeyler sürekli oluyor. Kameram yanımda olmuyor, çekmiyorum. Neyse. Şimdi Tesla'ya geri dönüyoruz jumper cable'larımızla birlikte ve bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ben Kia'dan aldığım elektrik enerjisini bu arabanın küçük aküsüne aktaracağım. Gördüğünüz gibi adam hala içeride bir şeylerini saklama derdinde, bir şeylerini kurcalıyor. Bu arada video için kusura bakmayın, çok sallantılı. Bunun sebebi de elemana çaktırmadan çekmeye çalışıyorum. Çünkü yani müşteri de olsa, böyle bir müşteri bile olsa hoş bir durum değil şu an. Yani ne yaptığını zaten görüyorsunuz. Şimdi o ön taraftaki kabloları arabanın kendi akü sistemine bağladım. Evet. Büyük ihtimal arabaya şu an elektrik geldi. Şimdi Supercharger'dan arabayı bakalım çıkartmaya izin verecek mi? Evet, arabanın aküsü sistemleri şu an çalıştı. Ekranı görebiliyorum. Tesla'nın ekranını. Tesla'nın ekranı geldi. Elektrikli araba böyle arkadaşlar. Maalesef herkes kullanmayı bilmiyor, kullanamıyor. Yani şarjı %20'nin altına düştüğü an sizin gidip şarj etmeniz lazım. Hani şey gibi %1'e kadar beklemeyin yani. Cep telefonu gibi düşünün. Bu arabalar her zaman aktif, her zaman çalışıyorlar. Gece %10'da bıraktığınız arabayı sabah %3'te bulabilirsiniz ve bu sizin charge istasyonuna gitmenize yetmeyebilir. O yüzden %20'ye yaklaştığınızda, ya ben gene %30'da şarja takmaya çalışıyorum. Takın ve bunu ben bütün müşterilere söylemeye çalışıyorum. Ancak çok fazla dinlemiyorlar. Şu sol taraf hava filtresinin olduğu yer. Orası neden <laughs> çıktı şu an hiçbir fikrim yok. Videoyu çekeli bayağı oldu. Şu an onu geri takıyorum muhtemelen. Oradan içeriye hava alıyor arkadaşlar araba. Onun yan tarafında akü var. Bu arada tekrardan video biraz sallantılı. Kusura bakmayın. Aynen şu an hava giriş yerini şey yaptım. Ön taraftaki frunk çok aşırı kullanmıyoruz orayı. Yan tarafta bakalım yan tarafta neler var. Evet, şimdi onun koruma kapağını takıyoruz. O koruma kapağının sağ tarafındaki delik cam suyu yeri. Onun yan tarafında arabanın ön aküsü var. Bu öndeki o küçük aküyü bir kere bile bitirseniz tamamen normal arabalardaki gibi değil, araba sürekli uyarı veriyor. Çünkü randıman alamıyorsunuz. Jumper cable şimdi Kia'ya geri koyduk. Elemandan büyük ihtimal kartı isteyeceğim birazdan ki ve ona arabayı terk etmesini söyleyeceğim. Şimdi Kia'yı bakalım. Evet, Kia'ya atladık ve çıkışa doğru, yani arabayı büyük ihtimal başka bir yere park ediyorum şu an. Ve elemanın yanına geri döneceğim ve diyeceğim ki dostum lütfen kartı ver ve arabayı terk et. Tesla'yı terk et. Ben daha sonra bu araba... Tesla'nın anahtarını almışım, kilidini almışım. Bakın şu sağ tarafta görüldüğü gibi. Key card'ını. Evet, şu an park ettim. Bakalım nereye doğru gidiyorum. Adama doğru, elemana doğru geri gidiyorum. You know where is the plastic bumper cover?
The plastic bumper cover?
Yeah, bumper cover. Yeah, from the front. The circle one. Circle red. Or I find out. Don't worry about it. Burası arabayı nasıl jump yaptığımız. What's that?
I'm gonna close this way. I just pack all my stuff up.
Okay, yeah, yeah.
All right.
Adamı arabadan kovdum. Keycard'ı aldım. Arabanın şarj olmasını sağladım. Arabayı jump yaptık. Şimdi eve doğru gidiyorum. Şu an elimdeki arabayı bırakacağım. Diğer araba şarj olurken Uber'e atlayacağım ve geri geleceğim. Smoking var. Pis araba, temizlik var. Bir de damage claim yapacağım akü için ve içeride bir iki tane tornavida gördüm. Ne yaptığını bilmiyorum elemanın. Bir de onları ayarlayacağım. Bakalım ne çıkacak yani 300-400 dolarlık trip büyük ihtimal 600-700 dolara mal olacak elemana. Hatta elemana daha pahalıya bile mal olabilir. Yani adama elimden geleni yapacağım. Elimden geldiği kadar charge edeceğim. Şimdi arkadaşlar Uber'den indik. Lyft'ten daha doğrusu. Arabanın yanına doğru gidiyoruz. Eleman umarım ayrılmıştır. Şimdi eldivenlerimizi giyeceğiz ve küçük bir investigation yapacağız. Bakalım neler charge edebiliriz, neler edemeyiz, ne yapabiliriz falan. Onların hepsini birazdan göreceğiz. Aynen, eleman yok gibi duruyor. Zaten olmasın da abi yani. Burada lütfen daha fazla durmasın. Arabanın farları hala yanıyor ya. Evet. Evet arkadaşlar, şu an araba hala şarj oluyor. Sıfırdan çıkması. Gördüğünüz gibi araba leş içinde. Çok kötü değil aslında. Şunu koyarak oturuyorum. Buraları falan anasını ağlatmış yani biraz. Öyle çok bir hasar yok aslında. Bunları temizleyerek halledebilirim. Ancak iletişim eksikliğinden dolayı büyük ihtimal bir 300, 400, 500 ne kadar charge edebilirsem edeceğim elemana. Böyle şimdi müşteri hizmetleriyle konuşacağım. Turo müşteri hizmetleriyle. Daha sonra bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar, şu an size bu trip ne kadara mal oldu elemana onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi 2 yıldız. Çünkü ben ona 2 yıldız verdim. 1 yıldız verdim pardon. Daha önce 5 yıldızı vardı ortalama şeyi. E-mail adresi onaylandı diyor. Ancak artık araba kiralamaya onaylı değil eleman. Bunun sebebi de benim onu şikayet etmem sigara içmesinden dolayı. Normalde trip 326 dolardı arkadaşlar. 326 dolarlık bir tripti. Şimdi detaylı fişe tıklayalım. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Bakalım 327 dolarlık trip elemana ne kadara mal oldu? Evet. Şu an elemana ne kadara mal olduğunu göreceğiz. 964 dolara mal oldu arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. 396 dolar 4 günlük bir trip. Günlük 99 dolardan kiraladı. Son dakika kiraladığı için %10 bir ekstra pay oldu. Sigara içtiği için 250 dolar. Arabanın temizliği için 150 dolar ekstra para aldım. Arabayı batarya sıfırda bıraktığı için 50 dolar ekstra bir para aldım. Kendi tribindeyken arabayı charge ettiği için 58 dolarlık bir para charge ettim.
Onun dışında 2 dolar 60 cent bir toll kullanmış. 74 dolar 25 cent arabayı geri getirmediği için, 15 dolar geri getirmekte geciktiği için ve 37 dolar da arabayı olması gerekenden farklı bir yere park ettiği için, yani toplamda 1073 dolar 59 cent elemana charge etmiş olduk. Bunun 108 dolarını Turo kendisi aldı. Turo 108 doları sadece bu trip price ve şu iki kalem üzerinden aldı. Bu iki kalemin %25'ini aldı yani. Geri kalanın ben %100'ünü almış oldum. Şu geri kalan fiyatının. Yani toplamda 964 dolar gelmiş oldu arkadaşlar. Bu 964 doları bu eleman neden ödedi? Bu eleman 964 doların ödemesinin sebebi arkadaşlar, az önce gördüğünüz temizlik, arabayı geri getirmemesi, charge etmemesi vesaire vesaire. Daha kötüsü de olabilirdi ancak 964 dolara kapatmış olduk. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, hiçbir zaman kötü trip yoktur, kötü müşteri yoktur. Para yaptığınız sürece çok takılmayın bu tarz şeylere. Bu business, yani bu bir iş. Size para getirdiği sürece arabayı çöp etmiş temizleriz abi. Sigara içmiş makinamız var. Kokusunu alırız. Arabayı getirmiyor, getirmesin, gider alırız. Yani yeter ki parasını alabilelim arkadaşlar. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Normalde 360 yani 600 küsür dolar ekstra para kazandım. Burada 600 küsür doları ben o arabayı temizleyip charge edip eve getirmem benim 2-3 saatim falan almıştır en fazla. 600 doları burada insanlar kazanmak için günlerini veriyor. Yani 2 gün 3 gün full time çalışanlar var. Hatta bir hafta sırf 600 dolar kazanmak için çalışanlar var. Kısacası böyle şeyler beni üzmüyor. Tam aksine mutlu oluyorum. Para kazandığımız sürece hiçbir şekilde üzüntü yok. Yeter ki paralarını alalım insanlardan. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.